Selam arkadaşlar, bu oyunu oynayacağız şimdi biz. Sarı arabanın yanına geldim. Sarı arabaya bineceğim. Gaz veriyorum arabaya. Rampaya doğru ilerliyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yavaş yavaş. Rampadan gitmeye başlıyor arabamız. O güzel uçuş yaptı araba. Olsa yüzde dört. O havuzun dışına çıktı arabamız. İki yıldız topladık. Sarı arabanın yanına gidiyorum ben. A- arabayı çalıştırıyorum. Rampaya doğru ilerleyeceğiz. Rampaya doğru ilerledik. Oo, fena tepe üstü düştük. Takla attı araba. Buradan gölün içine düşeceğiz. O araba fena takla attı. Böyle kayalıklardan aşağı uçuyoruz böyle arabayla kayalıkları. O tepe taklak düştü araba. Buradan gölün içine düşeceğiz. İki yıldız toplamışız. Sarı arabayı çalıştıracağız. Tüpçeklerin yanına gidiyoruz. Tüpçeklerin. Tüpçeklerden ilerleyeceğiz. Zıplaya zıplaya ilerleyeceğiz böyle. Zıplaya zıplaya ilerliyoruz. Tüpçeklerde ilerliyoruz. Böyle yavaş yavaş ilerliyoruz tüpçeklerde.
Arabanın kapısı açıldı. O fena düştük ya. Çok fena düştük aşağıya. Geri geri yaparken. Sarı arabanın yanına gidiyorum ben. Arabayı gaz veriyorum. Dümdüz gidiyoruz. Düz olarak gidiyoruz rampaya doğru. Gaz veriyorum. Buradan aşağı uçuyoruz böyle rampadan aşağı doğru. Kayalı üstüne doğru. O tepe taklat düştük. Arabanın tepesinin üstüne düştük. Araba düzeldi. Buradan yavaş yavaş ilerliyoruz aşağı doğru. O fena çıktı kayanın üstüne. Bu da aşağı doğru ilerliyoruz. Finişe geldik. O kayalara çarptık. Videomu beğenirseniz like atın, kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.